Sevgi, muhabbet ve vefa dolu bir veda programına hoş geldiniz.
Hüzünlü bir gün ama aynı zamanda gururlu da bir gün. Çünkü Elbistan için dertlenen, Elbistan için gecesini gündüzüne katan ve böyle güzel bir vedayı hak eden iki güzide insanı uğurlamak için buradayız. Devletin bütün kurumları olarak devletin o hoşgörülü yüzünü, devletin babacan tavrını vatandaşımıza göstermek için gece gündüz birbirimizle devletin bütün kurumlarıyla istişare eden, vatandaşın sorununu çözmek için mücadele eden aslında bir ekip kurduk. Ekip arkadaşlarımızla birlikte Elbistan için büyük mücadele veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Kıymetli emekleri için Sayın Cumhuriyet Başsavcımıza, Sayın İlçe Jandarma Komutanımıza teşekkür etmek istiyorum. Allah yollarını, bahtlarını açık eylesin inşallah.
Kurum ve kuruluşlarla bizlerle kurduğunuz dostluk, arkadaşlıkla da gönlümüzde bir yer edindiniz. O genel ifadeyle de kubbede hoş bir seda bıraktınız. Ben dostluğunuz, arkadaşlığınız, mesle mesleği e, layıkıyla icranız yanında dostluğunuz ve arkadaşlığınızdan dolayı da size şükranlarımı sunuyorum. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin.
Desteklerini bizden hiç esirgemeyen, başta Sayın Kaymakamımız Muhammed Fatih Demirel olmak üzere Sayın Cumhuriyet Başsavcımız, Sayın Belediye Başkanımız, Adalet Komisyonu Başkanımız olmak üzere desteklerini bizden hiçbir zaman esirgemeyen tüm kurum amirlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, hepinize şükranlarımı bir borç bilirim. Özellikle çok büyük emeğiniz var. Ben de gerçekten bu konuda bunu çok içten ve samimi bir şekilde söylüyorum. Buradaki tüm e, temsilcilerin çok büyük emeği var bende. Çok büyük haklarınız var. Haklarınızı helal etmenizi isterim. E, benden yana da eğer hakkım varsa e, bütün haklarım helal olsun.
Kendimi Fahri Elbistanlı sayıyorum kabul ederseniz. Gerçekten beş yılda verilecek emeği iki yılda vermeye gayret ettim. İnşallah hakkıyla verebilmişimdir. Burayı ben unutmayacağım. İsmim cismim önemli değil ama böyle de bir adam vardı deprem süresinde geldi gitti diye siz de beni unutmazsanız sevinirim. Ee, buradaki herkesin nezdinde tüm Elbistanlılardan, herkesten birey birey haklarını helal etmesini istiyorum. Benim var ise üzerimde helal olsun. Herkese çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.